An zikrillah, Allah'ın zikri. Demişler ki, an zikrillah demiştik. Buradaki murat nedir? Zikirden murat mezkurdur. Yani Allah'tan alıkoymasın. Bir de Allah'ı zikretmek değişik değişik oluyor. Bir, kalb ile, kalbin Allah'ı zikri vardır. O nasıldır? Allah'tan korkmasıdır kalbin. Lisanın zikri var. O nedir? Kıraatül Kur'an. Kur'an-ı Kerim okumak. Başka tesbih etmek, Rabbimizi tehlil etmek, temcid etmek, tekbir etmek. Bir de taallumu ilmi din, din ilmini öğrenmek ve başkalarına öğretmek. Lisanın zikri de budur. Bedenlerin zikri var. O da nedir? As-salat ve sairut taat. Namaz kılmak ve diğer bedenle yapmış olduğun ibadetler. Bunlar da bedenle yapılan zikirdir. Evet, Rabbimiz uyarıyor. Ey iman edenler! Bunlar araya girer genel olarak. Mallarınız ve çocuklarınız Allah'ı zikretmekten sizi alıkoymasın. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ Kim bunu yaparsa فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ Onlar hüsrana uğrayandırlar. Öyle buyuruyor Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Hüsranda kemale ermiş, sonra çok pişmanlık çekecek olanlar onlardırlar. Neden? Çünkü baki büyük mükafatı hakir ve fani olanla değiştirdiler. Yani ahiretlerini satıp dünyayı satın aldılar. Dünya nedir? Düşüktür ve fanidir. Ahiret hem baki hem dünyadan çok daha kıymetlidir. Öyle yaptılar. Hadis-i şerifte gelmiş ki Resul-i Ekrem buyuruyor. Her güneş doğduğu zaman güneşin iki yanında iki tane melek olur ve mahlukata seslenirler. İnsan ve cinlerden başka her şey onları duyar. Şöyle seslenirler. Ey insanlar, Rabbinize gelin. Tabi bu insanlar ve cinler duymazlar diyoruz ya. Bizim gibi gaflete dalmış olan insanlar duyuyor. Baksana Resul-i Ekrem duyuyor bunları. Sallallahu aleyhi ve sellem. Keza Efendimizin elini tutmuş, nurunu kalbine almışlar da duyuyor. Halbuki biz bu noktalara gelmemiz lazım ama biz gaflet perdesiyle buralara gelmiyoruz. Gelemiyoruz. Ama Resul-i Ekrem söylüyor, bak bunlar var. Bunları siz de duyabilirsiniz yani. Şu gaflet perdesini bir yırtın. Taşların zikrini gösterdi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Kendi eline aldığı elinde gösterdi. Sonra ne gösterdi bize? Ben peygamberim diye sadece değil ha, bakın Ebu Bekir'e veriyorum. Hazreti Ebubekir'in eline verdi. Hazreti Ebubekir'in elinde zikrediyor taşlar yine. Sade Ebu Bekir'e has mıdır? Hayır. Hazreti Ebubekir verdi Hazreti Ömer'e. Hazreti Ömer'in elinde de zikrediyor. Sonra Hazreti Osman'a, Hazreti Osman'ın elinde de zikrediyor. Sonra başka bir sahabiye, onda zikretmedi. Onda zikretmedi. Neyi gösteriyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem? Ey ümmetim, benim yolumu tutun, benim ipimi tutun, bana kalbinizi dönün, benim nuruma dalın. O zaman siz de duyacaksınız bunları. Bunları yoksa ne manası var? İnsan sorar yani. İnsanlar ve cinler duymuyorsa bu melekler niye sesleniyor?
Hem de insanlara sesleniyor yani. Neden? Duyabilecek kademeye gelin. Melekuta bir pencerenizi açın. Diğer alemin de bir farkına varın. Buna bize davet ediyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Ey insanlar, Rabbinize gelin. Ma qalla ve kefa hayrun mimma kesura ve elha. Az olup da yeten var ya, dünyalık mallar var ya, biz daha çok olsun devamlı istiyoruz. Az olup yeten, çok olup meşgul edenden hayırlıdır. Atasözü gibi peygamber sözü zaten harika. Az olup yeten, çok olup meşgul edenden hayırlıdır. Melekler söylüyor. Peygamberimiz naklediyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ayet-i kerimede diyor bir de ehlullah'a, Allah'ın has kullarına, sıddıklara da bir de bir işari mana vardır. Nedir o? Burada dedi ki ayet, mallarınız, evlatlarınız sizi meşgul etmesin. Mallardan murat burada insan, özellikle tasavvuf ehli, Allah'a kendini vermiş o güzel kullar yaptığı ibadetleri saymazlar, görmezler, bilmezler. Allah yolunda hiç bilirler yani yaptıklarını. Allah'ın tevfik verip de yaptığını zaten inanırlar onlar. Hem de Zatullah Celle Celaluhu ve Cellet Azametuhu, Rabbimizin zatına nispetle ne ibadetler yapılırsa yapılsın hepsi hiçtir, azdır, yok hükmündedir diyebilirler onlar. Ayet-i kerimede de ona işaret vardır. Ey kamil kullarım, yaptığınız ibadetleri sakın ha bir şey saymayın diye işaret ediyor. Mallarınız sizi meşgul etmesin. Yani ne demek? Yaptığınız ibadetler, şu kadar oruç tuttum, şu kadar namaz kıldım, şu kadar zikir yaptım, böyle saçma sapan düşünceler sizi Allah'ın zatından, onun ismini anmaktan, onunla olmaktan meşgul etmesin.